Çok kıymetli ve muhterem izleyenler, Yüce İslam tarihinden derslerimiz devam ederken konumuz bir hırsızlık hadisesi ile başlamaktadır. Bu konuda ilahi uyarmalardan da bahsedeceğiz. Tabi tarihsel sırasına göre derslerimiz devam ediyor. Tuma Buşeyr veya Beşir bin Ubeyrik, Ensar'ın Beni Zafer efendim oymağına mensup münafıklardan bir kişi idi. Bu Ubeyrik denilen kişi şairdi, söylediği beyitlerle Peygamberimizin eshabını hicveder dururdu. Tam bir münafıktı. Ee, Eshab onun şiirlerini işitin, işittikçe vallahi bunu o pis adamdan, Ubeyrik'in oğlundan başkası söylemez derlerdi. Yani bu pisliğiyle de tanınmıştı. Tuma bir gece Ensardan komşusu Katade bin Numan'ın un dağarcığı içinde bulunan zırhlı gömleğini dağarcıkla birlikte çalıp evine götürdü. Ee, yani bunun esas tanınan adı Tuma, bu münafığın ve Übeyrik'in de oğlu. Efendim e, evine kadar un döküle döküle gitti. Tuma çaldığı zırhlı gömleği biraz sonra dağarcıkla birlikte Zeyd bin Semin adındaki bir Yahudinin kırdaki çadırdan evine götürüp bıraktı. Zırhlı gömleğin Tuma tarafından çalındığına kanaat getirilerek sabahleyin evi arandı ise de zırhlı gömlek bulunamadı. Tuma, vallahi onu ben almadım, onun hakkında benim bir bilgim de yok diyerek yemin etti.
Münafıklığın en büyük alametlerinden biri de yalancılıktır. Rahatlıkla yalan söylerler, yalan yere yemin ederler. Zırhlı gömleğin sahipleri iyi ama dökülen un izlerinin evine kadar girmiş olduğunu görüyoruz dediler. Tekrar yemin edince tuğmayı bıraktılar. Döküle döküle giden unun izini sürerek Yahudinin evine kadar varıp dayandılar ve onu yakaladılar. Yahudi bunu bana Tuma getirip bıraktı dedi. Böyle olduğuna Yahudilerden bazıları da şahitlik ettiler. Tuma'nın mensup bulunduğu Beni Zafer oymağı halkına içlerinden bazısı Resulullah'a gidiniz, ona durumu gerçeğe aykırı olarak haber veriniz. Eğer böyle yapmazsak adamımızı rezil etmiş ve Yahudi temize çıkarmış oluruz dediler ve dediklerini yaptılar. Ey dünya, yanlıştan yana olma, hırsızdan yana olma, yalancı, sahtekar münafıktan yana olma, doğrudan yana ol. O andaki doğru neyse onu ortaya çıkar. Peygamberimizin yanına gidip Yahudi'ye karşı adamlarını korumasını ve kayırmasını istediler. Eğer bunu yapmazsan bizim adamımız mah mahriv ve rezil olmuş, Yahudi ise temize çıkmış olur dediler. Halbuki adamları tam bir müşeddeli münafık. Münafıktan yana tavır koyuyorlar. İşte bu Arap milliyetçiliğinin, Arap ırkçılığının henüz daha o günlerde silinmediğini görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onların sözlerini doğru sayarak Yahudi cezalandırmaya, elini kesmeye davranınca Yüce Allah indirdiği ayetlerle şöyle e, buyurdu ve uyardı.
Biz sana kitabı insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği veçile hükmedesin diye hak ile indirdik. Hainlere müdafaa vekili e, olma ve Allah'tan mağfiret dile. Çünkü Yüce Allah gafur ve rahimdir. Nefislerine hıyanet eden, hıyanet edip duran, kendi kendilerini aldatanlar tarafından mücadeleye yeltenme. Onların ne kayırıcısı ol, ne de şehadetleriyle hüküm ver. Yani münafığı, haksızı koruma. Onların şahitliğini de kabul etme. Çünkü Yüce Allah günah işlemek ve vebal yüklenmekten, hainlikten geri durmayanları sevmez. Onlar tezvirlerini insanlardan gizlemeye çalışırlar da Allah'tan gizlemeyi düşünmezler. Halbuki onlar Allah'ın razı olmayacağı tezvirleri düzerlerken Allah onların yanı başlarında bulunuyordur. Onlar ne yapıyorlarsa Allah hepsini kuşatır. Hiçbirini kaçırmaz. Siz işte öyle kişilersinizdir. Haydi bu dünya hayatında o hainler efendim tarafından mücadele ve müdafaada bulunduğunuz, onların savunucusu oldunuz. Fakat kıyamet günü onlar tarafından kim savunma yapacak? Yapabilecek veya onların müdafacısı kim olacak? Kim başkasına bir kötülük yapar veya kendisine zulmeder de sonra da Allah'ın mağfiretine sığınırsa Allah'ı gafur ve rahim bulur. Bir günah, bir vebal kazanan kişi onu sırf kendi aleyhine kazanmış, kazanmış olur. Onun cezasını kendisi çeker. Yüce Allah her şeyi bilen ve her yaptığını yerli yerinde yapandır. Kim bir cinayet veya bir günah kazanır da sonra onu bir günah günahsızın üzeri üstüne atarsa, muhakkak ki bir bühtan ve açık bir vebal daha yüklenmiş olur.
Ey Resulüm, senin üzerinde Allah'ın fazlı rahmeti olmasaydı, onlardan bir grup seni bile seni bile hükmünde haktan şaşırtmak istemişlerdi. Onlar ancak kendilerini şaşırtmış olurlar. Sana hiçbir zarar veremezler. Nasıl zarar verebilirler ki? Yüce Allah sana kitap ve hikmet indirmekte ve bilmediklerini sana bildirmektedir. Yüce Allah'ın senin üzerindeki fazlı çok büyüktür. Onların fısıldaşmalarının çoğunda da hayır yoktur. Ancak sadaka vermeyi veya bir maruf işlemeyi veya insanların e, efendim arasını düzeltmeyi emreden fısıldaşmak başka. Kim bunu Allah'ın rızasını arayarak yaparsa, yarın biz ona büyük bir ecir vereceğiz. Kim de kendisine hak belli olduktan sonra peygambere efendim ee, muhalefette bulunur ve müminler yolunun gayrısına giderse, biz onu gittiğine bırakırız ve kendisine cehennemi boylatırız ki o ne fena bir gidiştir. Doğrusu Yüce Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Ondan berisini ise dilediğine bağışlar. Kim Allah'a şirk koşarsa artık o pek uzak bir dalalete düşer, gider. Allah'ın rahmetinden uzak, uzaklaştıkça uzaklaşır. Hırsızlık suçunu Tuma'nın işlediği böyle Allah tarafından açığa vurulunca Tuma elinin kesileceğinden korkarak Mekke'ye kaçtı ve irtidad etti, müşrikliğe döndü. Zaten münafıktı. Tuma Mekke'de önce Sülafe binti Sa'd'ın evine indi. Hassan bin Sabit söylediği şiirle Sülafe'yi hiciv edince Sülafe, sen bana hayır ve uğur getirmedin diyerek Tuma'nın eşyasını Ebtah vadisine attı. Bunun üzerine Tuma, Beni Süleym'den Haccac bin e, Allah'ın evine efendim gitti geceleyin. Haccac'ın evinden bir şeyler çalmak için evin duvarını delerken üzerine taş düştü. Ne içeri girebildi ne de dışarı çıkabildi. Sabah olunca kendini öldürmek için yakaladılar. Bazıları onlara, bırakınız onu, öldürmeyiniz, gelip e, size sığınmıştır deyince bıraktılar ve Mekke'den dışarı çıkardılar. Tuma, Kudaa kabilesinden bir tüccar kafilesiyle birlikte Şam'a doğru yola çıktı. Kafile bir yerde konaklayınca Tuma onların mallarından da bir şeyler çaldı. Tüccarlar ardına düştü, düşüp onu yakaladılar, öldürünceye kadar ona taş vurdular. Üzerine atılan taşlar kendisine mezar oldu. İşte haktan sapan insanların saptıkça sapıyor, dalalette yuvarlandıkça yuvarlanıyor ta cehennemin dibine kadar. Evet, iman ve İslam'ın kendisi hak ve hakikattır. Bunun dışı dalalettir. Ey insanoğlu! İmanın, İslam'ın kıymetini, değerini biliniz. Biz size hatırlatıyoruz. Çünkü hakkın dışında dalaletten başka bir şey kalmaz. Hakkın dışına çıkar çıkmaz kişi kendini dalaletin içinde bulur. Biz hatırlatıyoruz. Sevgili dostlarımız, şimdi de dersimiz e, Katan Seferi ile dersimiz devam edecektir.
Esed oğullarının Medine'yi basma teşebbüsü üzerine Tayyi kabilesinden Velid bin Züheyr, Eshab'dan Tuleyb bin Ümeyr'in zevcesi bulunan yeğenini, kardeşinin kızını ziyaret için Medine'ye gelmişti. Velid söz arasında Esed oğulları kabilesinden Hüveylid'in iki oğlu Tuleyha ile Seleme'nin kendi kavimlerini ve kendilerine tabi olanları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la çarpışmaya davet ettiklerini, onların da Kureyş müşriklerinin Uhud'de Müslümanları yere sermiş, bundan sonra Müslümanlar için derlenme toparlanma ümidi kalmamış olduğunu söyleyerek Medine'yi basıp e, yaylım, yaylım hayvanlarını ve yağmalamaya isteklendiklerini, işlerinden bir adam ki Kays bin Haris'in ise, ey kavim, vallahi bu bizim için hiç de hayırlı bir görüş ve mütalaa değildir. Yurdumuz Yesrib'den, yani Medine-i Münevvere'den çok uzakta bulunduğu için onların e, mallarını yağmalamamız kolay olmaz. Bundan başka bizim Kureyş'in e, topluluğu gibi bir topluluk meydana getirmemiz de imkansızdır. Kureyş uzun zaman bekledikten e, efendim Arap kabileleri arasında dolaşarak yardımlarını istedikten sonra develere bindiler. Atları yedeklere aldılar ve tamamıyla silahlandılar. Müslümanların bütün nüfusuna denk bol sayıda üç bin kişilik savaşçı ile yürüyüşe geçtiler. Siz ise üç yüz kişilik bir toplulukla kendinize güvenmekte ve efendim e, yurdumuzdan çıkmak çabasındasınız. Doğrusu ben zafer ve e, tal rüzgarlarının sizin üzerinize eseceğinden emin değilim dediğini anlatmıştı.
Evet, Esed oğullarının bu teşebbüsü üzerine Tuleyb, Velid'den işittiklerini hemen Peygamberimize gidip haber verdi. Tuleyha ve Süleyman'ın, Seleme'nin toplanarak Medine üzerine yürüdükleri, sonra bundan vazgeçip yurtlarına döndükleri de rivayet edilir. Katan'a askeri bir birlik gönderilmesi konusunda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aldığı haber üzerine Ebu Seleme bin Abdül Esed'i çağırttı. Ona bir sancak bağlattı. Şu askeri birliği götür, seni onun üzerine kumandan tayin ettim. Esed oğulları topluluğu sana gelip kavuşmadan önce sen onların yurduna kadar yürü. Baskın yap, mallarını itinam et buyurdu. Yüce Allah'ın emirlerine aykırı tutum ve davranışlardan e, sakınmasını, yanındaki Müslümanlar için de hayırlı olmasını tavsiye etti. Hicretin dördüncü yılı Muharrem ayının başında muhacirlerle Ensardan yüz elli kişilik askeri bir birlik Medine'den yola çıkarıldı. Velid'in kılavuz seçilmesi. Muhbir Velid bin Züheyr bu askeri birliğe yol göstermek üzere kılavuz olarak katıldı. Katan seferine katılan muhacir ve ensar, efendim muhacirlerden bazıları Ebu Seleme bin Abdül Esed, Ebu Sebre bin Ebi Ruhum, Abdullah bin Süheyl bin Amir, Abdullah bin Mahreme, e, Muattib bin Fadıl bin Hamra radıyallahu anh ve erdam ecmain, bunlardan yirmi ikisinin ismi burada kayıtlıdır. Mücahitler Katan civarına doğru yaklaştılar. İslam mücahitleri başlarında Ebu Seleme, önlerinde kılavuz Velid bin Züheyr olduğu halde ıssız ve sapa yollardan hızla giderek Esed oğullarının toplandıkları su başlarından biri olan Katan'a yaklaştılar.
Orada Esed oğullarının bir kısmı yaylım hayvanlarını bulup iğtinam ettiler. Esed oğullarının çobanlarından üç köleyi de tuttular. Öbürlerini de kaçırdılar. Kaçan çobanlar Ebu Seleme'nin çok sayıda askerle, erlerle geldiğini haber vererek Esed oğullarını korkuttular. Bunun üzerine Esed oğulları her yerde dağılmaya başladılar. Katan'da ilk çatışmayla ilgili İslam mücahitleri Katan'a gelince orada toplanmış bir kavim buldular. Ebu Seleme onları sabah karanlığında kuşattı. Mücahitlere vaaz etti. Ee, Allah'ın emirlerine aykırı tutum ve davranışlardan sakınmalarını, düşmanı kaçırmamak için dikkatli olmalarını tavsiye ve efendim kendilerini cihada teşvik etti. Mücahitlerin ayaklarını toplattı. E, düşmana hücuma geçmeden önce onları uyardı. Hücuma hazırladı. Silahlarını yanlarına aldırdı. Çarpışmak için saf haline getirtti. Sa'd bin Ebi Vakkas Esedoğullarından bir adama e, saldırıp bir darbe indirdi ve hemen onun işini bitirdi. Bedevilerden bir adam da mızrakla e, hamle edip Urve bin Mesud'u şehit etti. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın efendim daha ne duruyorsunuz diye e, haykırması üzerine e, Ebu Seleme hücuma kalkınca Esed oğulları her tarafa dağılmaya ve kaçmaya başladılar. İslam mücahitleri dağılan ve kaçan Esed oğullarını bir müddet takip ettikten sonra karargahlarına döndüler. Katan'daki malların toplanması ve bölüştürülmesiyle ilgili Esedoğulları dağıldıktan sonra Ebu Seleme Katan suyu başında e, karargahını kurdu. Mücahitleri üç bölüğe ayırdı. Her bölüğün başına bir kumandan tayin etti.
Üç e, bölükten birisi kendisiyle birlikte karargahında bulunacak, öteki bölükler davar ve deve gibi hayvanlardan bulabildiklerini ihtinam edecekler. Daima toplu bir halde bulunup dağılmayacaklar. Kendi yanından başka bir yerde de gecelemeyeceklerdi. Mücahitler bulabildikleri deve ve davarları toplayıp karargahın, karargaha getirdiler. Ebu Seleme ganimet mallarıyla birlikte Medine'ye yöneldi. Yolda Esed oğullarıyla bir karşılaşma olmadı. Bir gece gidildikten sonra Ebu Seleme mücahitlere ganimetlerinizi bölüş, efendim bölüşünüz dedi. Ganimetlerden bir şeyler vererek kılavuz Velid bin Züheyr'in efendim gönlünü hoş etti. İlk önce başkumandan hakkı olarak Peygamberimize bir köle ayırdı. Sonra da ganimetlerin beşte birini ona çıkardı. Kalan ganimetleri mücahit arkadaşları arasında bölüştürdü. Mücahitlerden her birinin hissesine yedişer deve ile birer miktar davar düştü. Herkes hissesine düşeni efendim öğrendikten e, on şu kadar gece yolculuk ve ayrılıktan sonra ganimet deve ve davarlarını sürerek Medine'ye girdiler. Evet, Katan seferinin tek şehidi, Gatan seferinde tek şehit Urve bin Mesud idi. Radıyallahu anhü ve erdahu mecmain. Abdullah bin Üneys seriyesi ile bir sonraki dersimiz inşallah devam edecektir sevgili dostlarımız. Elhamdülillahi ala nimetil İslam vel iman vel Kur'an.